Teklif sahibi olarak Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal konuşacaktır. Buyurun Sayın Tanal, süreniz beş dakikadır.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Keşke şu anda Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan Genel Kurul'da olsaydı. Merhum Erbakan, yani Milli Görüş'ün lideri Necmettin Erbakan hocamız hiçbir partinin AK Parti ile ittifak yapmaması konusunda bazı uyarı ve telkinlerde bulunmuştu. Rahmetli hocamız Erbakan derdi ki, AK Parti'ye oy vermek demek İsrail'e oy vermek demekti. Rahmetli Erbakan derdi ki, AK Parti'ye oy vermek Amerika Birleşik Devletleri'ne oy vermek derdi. Ve bakıyoruz rahmetli Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan rahmetli babasının bu tavsiyelerine, bu vasiyetnamesine uymamış değerli arkadaşlar. Yani gerçekten rahmetli Erbakan adaletliydi. Rahmetli Erbakan milli ve yerliydi. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki biz milli ve yerliyiz. Sayın Meclis Başkan Vekilim, bu görev sizin de sorumluluğunuzda ve tüm seksen dört milyon insanın sorumluluğunda. iki bin on altı yılında muhalefetin kulisinde Atatürk'ün posteri vardı. Atatürk'ün posteri kaldırılınca muhalefet partileri olarak biz ona gereken tepki gösterince muhalefet partisinin kulisine Atatürk posteri asıldı. Ben anlıyorum, AK Parti'nin Cumhuriyet'le ilgili bir sorunu var. Atatürk'le ilgili alerjisi var. Laiklikle ilgili alerjisi var. Şimdi ben size soruyorum Sayın Meclis Başkan Vekilim. Bu sizin sorumluluğunuzda, sizin görevinizde. Sizin Türk bayrağıyla sorununuz ne? Meclisin kulislerinin gazete okuma bölümünde asılı olan Türk bayrağını neden kaldırdınız? Sebebi ne? Türk bayrağını kaldırmak size neden bu kadar sizi rahatsız ediyor? Orada bulunmasını yaratan rahatsızlık ne? Meclis Başkanı ve Meclis Başkan Vekili olarak Türk bayrağını kim o duvarda indirmişse bunu araştırın, bulun. Hakkında soruşturma açın. Türk bayrağını tekrar oraya asın.
Artık gerçekten sizi biz anlayamıyoruz. Yani Milliyetçi Hareket Partisi de anlayamıyor sizi. Rahmetli Necmettin Erbakan da anlamıyor sizi. Hiçbirimiz anlayamıyoruz. Burada vatandaşa takiye yapıyorsunuz, takiye. Geliyoruz konumuza. Siz Şanlıurfa'nın milletvekilisiniz başkanım, ben de milletvekilim Şanlıurfa'nın. Şanlıurfa'nın milletvekili arkadaşlarımız da burada sıralarda oturuyorlar. Şanlıurfa'nın işsizlik sorununa hiç değinmiyorsunuz Allah rızası için. Yani siz geldiniz, ben Adalet Bakanı Urfa'ya geldim geldim dediniz, işsizliği bitirdiniz. İşsizliği ne yaptınız Urfa'da? Bir. İstihdam sorunu Urfa'da ne yaptınız? Torpil kayırmacılığı ne yaptınız? Mevsimlik tarım işçilerinin sorunu ne yaptınız? Elektrik sorunu ne yaptınız? Hani siz orada geceleyin saat üçe kadar toplantılar yapıyordunuz. Orada diyordu ben elektrik sorunuzu halledeceğim. Neye hallettiniz siz? Ve o dönem tarımın DEDAŞ sorununu halledeceğim. Neyi hallettiniz? İşte milletvekili arkadaşlarınız da burada. Ve bunların hepsi toplanıyor. Diyor ki eski Adalet Bakanımıza yan yana geliyoruz tıpış tıpış fotoğraflarla Urfa'nın sorunlarını çözeceksiniz. Urfa'nın ne sorununu çözdünüz ya Allah rızası için? Ulaşım sorunu. Ben Gaziantep AK Parti milletvekillerini kutluyorum. Onlar gel gel geldiler Gaziantep'e hızlı treni getirdiler. Siz Şanlıurfa'ya niye getiremiyorsunuz? Ya Allah'tan korkun. Eğitim sorunu. Urfa'daki sınıf öğrencileri kırk beş, elli, altmış kişi. Siz hani niye Yozgat gibi yapmıyorsunuz? Urfa'ya gelen fabrikayı Yozgat'a taşıdınız önceki arkadaşlarımız. Yazık günah değil mi? Yani siz çevre sorunu, altyapı sorunu, uyuşturucu sorunu, afete hazırlık sorunu, arazi toplulaştırma sorunu, metruk yapı sorunu, tarım ürünleri pahalı, çok pahalı. Bunların vergilerini sıfırlayacaktınız. Ne yaptınız? Bir traktör şu anda vatandaş geçmişte bir milyondu, şimdi bir milyona traktör yok. Sayın AK Parti Grup Başkan Vekilim iki milyondan aşağı yok. Bunun faizi geçmişte otuz dokuz bindi, şimdi Ziraat Bankası yüz doksan iki bin istiyor bir milyona. iki milyona beş yüz bin istiyor. Yazık günah be kardeşim Urfalılara. Şimdi Düzceli vekil arkadaşımız geliyor ya.
Sayın Tanal lütfen tamamlayalım.
O Düzce Belediye Başkanınız o selde var ya, selde, selde Düzce'yi perişan ettiniz. Şikayet ettim, belediye başkanınız hakkında dava açıldı, dava. Bana vekillik yapacaksınız. Geleceksiniz efe efe buralarda maaşınızı alacaksınız. Bana laf atacaksınız. Vatandaşa hizmeti götürmeyeceksiniz. Ondan sonra efendim ben vekilim. Böyle vekilliğe can kurban ya. Böyle vekilliğe can kurban. Bana bakın, bana Şanlıurfalılar Bilecik eski belediye başkanı kaç oy çıktı? Bana organize sanayide sana tahsis edilen iki yıl içinde bitirmesi gereken azı arazileri devlete ver, gel onun hesabını ver, hesabını. Hesabını ver burada sen. Bana gel bunun hesabını ver. Sen eski belediye başkanı organize sanayide aldığın yerin vatandaşa gel iade et. Nerede yolsuzluk varsa, nerede sıkıntı varsa altlarında çıkıyor bunlar. Bilecik'in kanını emiyorsunuz.
Evet Sayın Tanal, teşekkür ediyoruz. Sa- Sayın Tanal, teşekkür ediyorum.